Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere orijinal A Y T Matematik Soru Bankası kitabından integralde çok kaçan bir soru kalıbını ele almak istiyorum arkadaşlar. Ee, soru kalıbını genelde bilmiyoruz. Nasıl çözüldüğünü bilmiyoruz daha doğrusu. Merak etmeyin, en ince ayrıntısına kadar anlatıp e, mantığını kavratacağım arkadaşlar sizlere. Okuyalım soruyu. F sıfır sonsuzdan R'ye tanımlı sürekli ve artan bir fonksiyon olmak üzere aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. F üç eşittir üç ve F dokuz eşittir dokuzdur diyor. Her x elemandır üç dokuz aralığı için diyor fx büyüktür x'ten diyor. Buna göre diyor üçten dokuza f'in tersinde x dx integralin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bazı bilgiler verip eğer bize fonksiyon hakkında bazı bilgiler verip tersinin integrali hangisi olabilir diyorsa aslında buradaki arayacağımız anahtar kelime olabilir kelimesi. Bir integralin sonucu olabilirli bir ifadeyle karşılaşırsanız aklınıza arkadaşlar her zaman alan gelsin. Alan en fazla ne olur? Alan en az ne olur? Bunun üstünden yorum yapmaya çalışalım. E, o zaman alana gitmek için de bizim bu fonksiyonun grafiğini temsili bir şekilde çizmemiz gerekiyor. O zaman temsili bir şekilde bir grafik çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın bu fonksiyon sıfır sonsuzda tanımlandığı için pozitif sayılarda tanımlı, negatif kısmı çizmemize gerek yok. Ee, F üç eşittir üç diyor. Demek ki üçteyken görüntüsü kaç olmak zorunda? üçteyken üçten geçmek zorunda. Bu noktadan geçecek cepte. dokuzdayken dokuzda geçecekmiş. Aslında bu noktalar bir yerden tanıdık geliyor gibi. Nereden tanıdık geliyor gibi arkadaşlar? Yani fx eşittir x doğrusunun üstünde olan noktalar. Evet. Aynı zamanda diyor ki üç dokuz aralığındayken fx x'ten büyükmüş. Ee, ne yaparım? Aslında arkadaşlar bakın ben isterseniz gelin ilk önce bir y eşittir x doğrusunu bir çizeyim. Bakın fonksiyondan, fonksiyonun grafiğinden alakasız, bağımsız. Fx eşittir x'i çizdim. Tamam mıyız? Ee, şurada, şurası tam şuradan geçmek zorunda. Neresi? Şurası arkadaşlar tam. Fx eşittir x'i çizdik. Burada üç ile dokuz arasında fx'in x'ten büyük olduğunu söylüyor. Eğer fx x'ten büyük diyorsa üç ile dokuz aralığında fx fonksiyonun kendi fonksiyonun kendi grafiği şu aralıkta arkadaşlar mavi çizginin üstünde olmak zorundadır. Bunu unutmayın. Küçüktür deseydi altında olacaktı. E o zaman üstünde olacak şekilde rastgele bir ne çizeyim bakın grafik çizdim. Şimdi fx fonksiyonu kendisini çizmek istersem rastgele temsili artan bir grafik çiziyorum sürekli olacak şekilde. Şurada da şöyle bir şey olsun. Sadece üç dokuz aralığında fx'in x'ten büyük olduğunu garanti haline getirdim. Daha sonra bakın sürekli bu siyahlı çizdim. Sürekli ve artan mı arkadaşlar siyahlı çizdim? Artan. O zaman ben temsili bir şekilde fx'in grafiğini çizdim.
İntegrale gelelim. üçten dokuza f'in tersinde x dx soruyor. Eğer f'in tersinin integralini soruyorsa arkadaşlar sınırları her zaman ne yapacaksınız? Y ekseninden alacaksınız. üçten dokuza y ekseninde şu aralıkta y ekseni ile fonksiyon arasında kalan kısmın alanından bahsediyor. Arkadaşlar şimdi bakın gene e, bu sefer kırmızı renge geçtim. İstediği yeri alanı söyleyeyim size. İstediği alan şu. Y ekseni ile üç ile dokuz arasında şu grafiğin, fonksiyonun grafiğinin arasında kalan şu kırmızı ile çizdiğim alanı soruyor. Ne olabilir diyor. Arkadaşlar bu kırmızıyla belirttiğim alan her zaman ne olmak zorundadır? Bakın şu, şu grafikteki bakın gösterdiğim şu yamuğun alanından ne olmak zorunda? Biraz küçük olmak zorunda. Çünkü bak şurada minik bir boşluk kalıyor. O zaman ben ne yaparım mesela? Tahmin edeceğim ya, olabilir diyor ya. Yamuğun alanını bulurum. Derim ki bu alan, yani bu integralin sonucu bu alandan küçük olmak zorundadır derim. O zaman bu dik yamuğun alanını bulalım hemen. Alt tabanımız üç. Artı üst tabanımız dokuz. Çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz dokuz, üç, altı. Yüksekliğimiz altı bölü iki. dokuz, üç daha on iki. on iki ile altı çarptım. yetmiş iki ikiye böldüm. otuz altı. Bu yamuğun alanı otuz altı birim kare ise bu kırmızı ile çizdiğim integralin alanı arkadaşlar ne olmak zorunda? otuz altıdan küçük olmak zorunda. E bakıyorsunuz şıklara otuz altıdan büyük. otuz altıdan büyük, otuz altıdan büyük, otuz altıdan büyük, otuz altıdan küçük olan tek şık var. C şıkkı, merak etmeyin. Sadece böyle tek şık koyarlar. Sizi çelişkide bırakmazlar arkadaşlar. Ee, bu soruları da arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde çözeceğiz. Umarım sizlere bir faydası olmuştur bu videonun. Diyorum hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Eğer gücü, güç, kendimde güç bulursam gece on birde harika bir soru var elimde. Ee, o soruyu çözüp atacağım. Belki de şu dördüncü soruyu bile çözebilirim. Çok dikkatimi çekti şuradan. Güzel bir soruya benziyor. Diyorum hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.